Kendi şiirimden okumak istiyorum. sekiz Temmuz iki bin yirmi iki gece üç kırk beşte yazmışım. Bakmaya doyamadığım, kokuna hasret kaldığım, ela gözlü güzel yarim, unut diyorsun, unutamam ki. Bakışımda sen, gülüşümde sen, gözümden akan yaşlarımda sen, ne hallerdeyim bir bilebilsen. Unut diyorsun, unutamam ki. Sen ben olmuştun, ben ise sen. Güzel günlerimizi geri getirsen, verdiğin sözleri unuttun mu sen? Unut diyorsun, unutamam ki. Dünyayı verseler ayrılamazdın. Bir gün, bir gün görmesen dayanamazdın. Bu kadar ayrılığa nasıl dayandın? Unut diyorsun, unutamam ki. Başını göğsüme yasladığında, huzurum deyip ağladığında, her şeyimsin, her şeyimsin deyip kokladığında, unut diyorsun, unutamam ki. Seni öyle çok sevdim ki kalbim, sevdamsın, aşkımsın benim yarim. Son nefes, son bakış olsa da halim. Unut diyorsun, unutamam ki. Bana bir kez olsun gelsen ne olur? Boynuma sarılıp öpsen ne olur? Kalbini kalbime gömsen ne olur? Unut diyorsun, unut diyorsun, unutamam ki. Ferhat dağları delse ne olur? Mecnun çöllere düşse ne olur? Feryadım arşta duysan ne olur? Unut diyorsun, unutamam ki. Unut diyorsun, unutamam ki. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.